Osmangazi Belediyesi'ne bağlı Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde e, Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezi'ndesiniz şu anda. Arkamda görmüş olduğunuz köpekler e, çoğunluğu Golden Retriever de, dediğimiz e, ve neredeyse safkan diyebileceğimiz kadar e, ari ırk olarak yetiştirilmiş ve e, genellikle pet shoplardan alındıktan sonra sokaklara sahipleri tarafından terk edilmiş köpekler. Bunlar bizim sokak hayvanları toplama ekiplerimiz tarafından Osmangazi ilçesinin çeşitli yerlerinden e, farklı zamanlarda toplanarak bu tesise getirildiler. Ve e, kimisi uzun bir süredir ama kimisi de kısa bir zamandır e, tesisimizde kalmaktalar. E, bugün sizlere, e, bugün bu haberi hazırlamamızın en önemli nedenlerinden biri, e, bu mesajı sürekli vermeye çalışıyoruz. Sahiplenirken e, çok özenerek, e, düşünerek sahiplenin. Hatta pet shoplardan satın almayın, gelin buralardan sahiplenin diye. Bunları size e, sayılarıyla canlı bir şekilde göstermek ve vurgulamak istedik bugün. E, şu an elimizde on altı on yedi tane golden, onun dışında Cocker, Mastiff, çeşitli ırklar, ırklardan pek çok köpek var ve pek çok kedi var yine safır. Bunların pek çoğu maalesef e, pet shoplardan alınmış ve fakat buralara terk edilmiş ya da sokaklara başıboş bırakılmış hayvanlar. Fakat bu hayvanlar e, yapıları, mizaçları itibariyle sokakta kendilerine bakabilecek durumda değiller maalesef. E, o yüzden şunu söylemek istiyoruz. E, satın almayın pet shoplardan, gelin buralardan sahiplenin. Buralar bu şekilde bir sürü güzel köpekle dolu. Hepsinin aşıları yapılmış ve hepsi kısır. E, burada kısırlaştırılmayan köpek buradan sahiplenmeniz mümkün değil. E, satın almak ve e, ya da düşünmeden sahiplenmek yerine e, eğer bakabilecek durumdaysanız, bu tip köpekleri bakabilecek e, eviniz, bahçeniz varsa gelin buralardan sahiplenin. Ya da e, sahiplenecek durumunuz yoksa ve hayvanları çok seviyorsanız gelin buraya, bizlerle birlikte olun. E, köpekleri gezdirmeniz için size özel patika yollar yaptık. Köpeklere sevgi kayışlarını takın. Onları burada Gezdirin, sarılın, onlarla temas kurun. Bu sevgi e, coşkusunu, bu coşkuyu köpeklerle yaşanan bu sevgi selini birlikte burada bizimle beraber de yaşayabilirsiniz. Kapılarımız e, sizlere daima açık, hafta sonları da dahil olmak üzere.